Arkadaşlar merhaba. Bugünkü gündemimiz Kıbrıs. Kuzey Kıbrıs'ta çok olumsuz gelişmelerle karşı karşıyayız. Bunları defalarca ifade etmeye çalışmıştım. Bunlarla ilgili geçmiş dönemlerde programlar yapmıştım. Açıkçası ben Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin güvenliğinden şüphe ediyorum. Bu endişelerimi de dile getirmiştim daha öncesinde. Bunların nedeninin ne olduğunu çeşitli açılardan bakarak sorgulamaya çalışıyordum. Ve son dönemde önümüze çıkan önemli bir gelişme var arkadaşlar. Hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde hem de Türkiye'de bu gelişmelerle ilgili yayınlar yapan gazeteler var arkadaşlar. Bu konularla ilgili özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin içindeki gelişmeleri konu alan yazı dizileri, yayın dizileri oluşmaya başladı. Bunlar çok endişe verici. Neden? Önemsediğimiz en önemli konu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ve oradaki insanların güvenliği. Sebebi şu: Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti güvende olmazsa Ankara güvende olamaz. Ve oradaki gelişmeleri size aktarmaya başlayalım arkadaşlar. Son dönemde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilgili Kıbrıs'ın Bugün gazetesi yazarı Ayşem Dem Akın'ın kaleme aldığı bir yazı dizisi var. Bu yazı dizisinin başlığı Falyalı Yaşıyor. Falyalı kimdir? Falyalı, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bütün illegal işlerin başında bulunan insandı. Falyalı olayını iki bin yirmi bir yılında Sedat Peker kendi hesabından yaptığı açıklamalarla gündeme getirmişti. Ancak bugün gündemde olmasının sebebi C H P lideri Özgür Özel'in grup toplantısında bu konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamalar. Özellikle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yaşanan had safhaya ulaşmış olan olumsuzluklar arkadaşlar bu konuyla ilgili. Şimdi Falyalı grubunun Kuzey Kıbrıs'ta yapmış olduğu faaliyetleri özetleyelim arkadaşlar. Yasa dışı bahis, uyuşturucu ticareti, çeşitli yağma suçları, kumarhane, kasino ve pavyonlar üzerinden para aklama işlerinin tamamını ve tabii ki dolayısıyla kadın ticareti işleri üzerinden para aklama olayları Falyalı grubunun üzerinde arkadaşlar. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Falyalı bu faaliyetlerini sürdürürken Güney Kıbrıs Rum tarafında aynı faaliyetleri sürdüren başka bir isim var arkadaşlar. Bu isim de Lucas Fanieros. Şimdi iki bin bir yıllarında Falyalı ve Fanieros aynı dönemlerde parlatılıp hem kuzey kesimde hem de güney kesimde faaliyetlerine başlamış oluyorlar arkadaşlar. Bu global anlamda ele alabileceğimiz illegal bir örgütlenme. Bunu gazeteci Cengiz Erdinç şu şekilde yorumluyor arkadaşlar. İki millet tek mafya. Bu konuyla ilgili yazmış olduğu yazı dizisinin başlığı da iki millet tek mafya. Biliyorsunuz iki devletli çözüm görüşmeleri hala Kıbrıs'ta sürdürülmek istenirken bu görüşmelerin aslında hiçbir öneminin olmadığı ve Kıbrıs adasının tamamının illegal bir ada haline gelmiş olması arkadaşlar. Hem Rum tarafının hem de Türk tarafının. Türk tarafında Falyalı ailesi bu işi sürdürürken Rum tarafında Fanieros ailesi faaliyetlerini sürdürüyorlar. Birlikte işbirliği yapıyorlar. Grift ilişkileri var.
Ve adanın tamamını siyaseten de finans olarak da yönetiminde söz sahibi oluyorlar arkadaşlar. Halil Falyalı ismindeki bu illegal organizasyonun başındaki şahıs Sedat Peker'in ifşalarından sonra suikaste uğrayarak öldürülmüştü. Şimdi işlerini eşi Özge Falyalı ve kardeşi Hüsnü Falyalı yürütmektedir. Aynı zamanda pandemi döneminde bu imparatorluğu ben kurdum diyen Falyalı'nın finans işlerinden sorumlu olan Cemil Önal isminde bir şahsiyet Türkiye'nin baskısı sonucunda Hollanda'da yakalanmıştı ve orada tutuk hale gelmişti. Şimdi Cemil Önal'ın bu işlerle ilgisi nedir ve adadaki gelişmelerin neden adanın güvenliğini tehlikeye atacak endişelere sahip olmamız gerektiğini gösterecek söylemlerde bulunan kişi Cemil Önal. Şimdi son dönemde şunu sorguluyorduk. Diyorduk ki Türkiye Cumhuriyeti hem Güney Kıbrıs Rum kesiminin hem de İsrail'in hem de Yunanistan'ın Doğu Akdeniz'de neden bu kadar etkin hareket ederken Türkiye Cumhuriyeti buna bu kadar sessiz kalıyor? Mavi Vatan projesinden vaz mı geçildi? Kıbrıs'ın güvenliğinden vaz mı geçildi diye sorgulamamız olmuştu. Cemil Önal'ın Ayşedem Hanım'a vermiş olduğu röportajda söylediği en önemli nüanslardan bir tanesi arkadaşlar, Falyalı ailesinin özellikle Türk ve ada siyasetinde etkin isimlerinin kendileri tarafından kasete alınarak, kayda alınarak çeşitli bahanelerle şantaj yapılması ve bunlarla ilgili eylemlerde bulunması. Cemil Önal dediğimiz insan bu kayıtların tamamını İsrail şirketlerinin sahibi olduğu serverlarda yedekliyor arkadaşlar. Burada saklıyor bütün kayıtları. Bunun anlamı şu: İsrail istihbaratı dolayısıyla bu kayıtların tamamına ulaşmıştır. Ve bu kayıtlarda olan kim var ise İsrail hükümeti tarafından, İsrail istihbaratı tarafından kontrol altına alınması çok muhtemeldir. Cemil Önal Hollanda'da tutuklandıktan sonra vermiş olduğu bilgiler ve kanıtlardan dolayı hem Hollanda hem de Amerikan istihbaratı tarafından gözlem altında tutularak serbest bırakılıyor. Hollanda'da yaşamaya devam ediyor. Ayşedem Akın kendisiyle röportaj yapmak için Hollanda'ya gidiyor ve Amerikan istihbaratı gözetiminde bu röportajı gerçekleştirdiğini söylüyor Ayşedem Hanım. üç gün boyunca beraber bu röportajı gerçekleştirdiklerini, üç gün boyunca kendisinden bilgi aldığını söylüyor ve Amerikan istihbaratının kendisine Cemil Önal'a izin verdiği noktalarda Ayşedem Hanım'a bilgi aktarmasına müsaade ediliyor C I A tarafından. Ve Ayşedem Hanım şunu ifade ediyor bu röportaj sonrasında: ben dinlerken bile dehşete kapıldım. Benim yazılarımda yer alamayacak kadar tehlikeli konuların olduğunu bizlere ifade ediyor, açıklıyor arkadaşlar. Türk siyaseti, Türk siyasetçileri, özellikle iktidar kanadından bahsediyorum arkadaşlar. Tüm kozları Amerikan istihbaratına, İsrail istihbaratına verdiyse bundan sonra bu memleket hayrına ne kadar olumlu çalışmalarda bulunacaklarını siz varsayın. Bu kayıtların içeriğinden size çok fazla bahsetmek istemiyorum ama Ayşedem Hanım'ın söylemini aktarmak istiyorum. Hakan Fidan'ın, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın oğlu, Binali Yıldırım'ın oğlu ve Kuzey Kıbrıs Büyükelçiliği yapan Sayın Cumhurbaşkanımızın en yakınındaki isimlerden bir tanesi Yasin Ekrem Serim. Bu isim kimdir biliyor musunuz arkadaşlar? Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı görevi yapmasından itibaren yanında bulunan Maksut Serim'in oğludur. Yasin Ekrem Serim, Hakan Fidan'ın çok yakın dostu olduğu da söyleniyor. Ve bu kayıtları Ekrem Serim'in Falyalı ailesinden alıp devlete, istihbarata teslim etmesi için Hakan Fidan'ın özel bir çabayla Yasin Ekrem Serim'i Kuzey Kıbrıs'a büyükelçi olarak atanmasını sağladığını biliyoruz. Yasin Ekrem Serim'in diğer bir özelliği üniversiteyi Kıbrıs'ta Girne Amerikan Üniversitesi'nde okumuş olması. Aynı zamanda hem İngiltere hem Türkiye hem Kuzey Kıbrıs bağlantılı işlerinin faal bir şekilde devam ediyor olması ve en önemlisi Falyalı ailesiyle ortak olması. Böyle bir insanı babasının Sayın Cumhurbaşkanımıza çok yakın olmasından dolayı ve Falyalı ailesine çok yakın olmasından dolayı Hakan Fidan ve kabinedeki diğer bakanların, diğer devlet yetkililerinin bu kayıtların ortaya çıkmaması için Falyalı ailesinden alınması için Ekrem Serim Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne büyükelçi olarak atanıyor. Ve bu kayıtları Falyalı ailesinden alıyor, devlete teslim ediyor. kırk altı adet kayıt olduğu söyleniyor. Bunun kırk tanesini devlete teslim ettiğini ve beş ya da altı tanesini de kendine sakladığı söyleniyor. Artık bu kayıtlar kiminle ilgiliyse inanılmaz grift ilişkiler, inanılmaz iğrenç ilişkiler, inanılmaz yolsuzluklar, inanılmaz rant paylaşımları ya da paylaşılamamaları. Bunu neden söyledim? Çünkü Falyalı ailesinin finans sorumlusu Cemil Önal verdiği röportajda Ayşe Dem Hanım'a şu ifadede bulunuyor. Süleyman Soylu'ya yirmi milyon dolar kadar para verdiğini, Cumhurbaşkanı yardımcısı Fuat Oktay'a elli milyon dolar kadar para verdiğini, neredeyse tüm kabinenin, tüm AK Parti şürekasının ve bürokrasisinin içinde bulunduğu grift ilişkiler arkadaşlar. Son olarak şunu ifade edeyim. Ayşe Dem Hanım'ın ifadesinden alıyorum. O da yaptığı röportajda Cemil Önal'dan almış bu bilgiyi. Demiş ki Sayın Erdoğan'la, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'la ilgili kayıtlar ya da bilgiler var mı? Cemil Önal'ın cevabı tabii ki demiş. Tabii ki var demiş. Zaten bütün skandalın ortaya çıkması Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan para kaçırmış olmaları, Erdoğan'ın payının az ödenmesi olarak nitelemiş Cemil Önal. Bakın en tepeden en aşağıya kadar silsile yoluyla devam eden rezillik yönetimi diyebiliriz buna. Falyalı'nın ne iş yaptığını anlattım size arkadaşlar. Ve devlet yetkililerinin, bu makamlarda bulunan insanların Falyalı gibi bir insanla ne işi olabilir arkadaşlar? Bugün Ekrem İmamoğlu'nu yolsuzluktan içeride tutuyorsun. Yolsuz da olabilir. Hakkıysa yatsın ama bu ifşaları da görmezden gelemezsiniz arkadaşlar. Bunun hesabını Hakan Fidan vermek zorunda. İsmi kim karıştıysa bunun hesabını vermek zorunda. Cumhurbaşkanı Erdoğan dahil. Bu konuları araştıracak Türkiye Cumhuriyeti'nde birkaç tane şerefli savcı vardır diye ümit ediyorum. Umuyorum araştırılır. Hem bu milletin itibarı zarar görmez hem de tüm devlet yönetiminin yetkililerinin kozlarının elinde bulundurulduğu diğer yabancı istihbaratların bu ülke aleyhinde çalışmalar yapılmasını engellemek gerekiyor diye düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz bu bilgiler ışığında? Lütfen yorumlarda paylaşın. Yani tarih görmüştür. Birçok yolsuzluk görmüştür. Ama bu kadar ahlaksızlığın, bu kadar iğrenç ilişkinin, iğrençliğin bir araya girmiş olduğu grift ilişkiler görmemiştir diye tahmin ediyorum. Ben bu ülkenin siyasetinden iğreniyorum arkadaşlar ya. Nefret ediyorum yani. Muhalefete bakıyorsunuz. Çok daha iyi siyasetçiler yok muhalefette arkadaşlar. Herkes bulunduğu konuma göre bulunduğu makamı kullanıyor ve ranta çevirmeye çalışıyor. Bu milletin çaresizliği bu olacaktır. Sınavı da bu olacaktır. Ama bu millete iki lafımız olsun. Arkadaşlar, yaratılan dualitelerin, karşıtlıklardan çıkın. Yanlış yapan kim var ise bu AK Parti de olabilir, C H P de olabilir, Zafer Partisi de olabilir, M H P de olabilir. Kim olursa olsun bunun hesabını sormak zorunda bu millet. Bunu ödüllendirmemek zorunda. Hiç mi düzgün siyasetçi yok? Evet arkadaşlar, oluşturulan bu sistemde ne muhalefette ne iktidarda düzgün siyasetçi barınmasının imkanı yok gibi görünüyor. Bu benim kendi vardığım sonuçtur. Sizler ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın fikirlerinizi. Şimdilik bu konuyla ilgili söylemek istediklerim bu kadar olsun. Çünkü konu derinleştikçe çok daha derin bilgiler var. Fazlasını paylaşmak istemiyorum. Bununla zaman tüketmek de istemiyorum. Ama bu bilgiyi de bu paylaşımı da size aktarmak istedim. Lütfen destek verin, abone olun. Vermiş olduğunuz tüm destekler için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.